İyi akşamlar, akşamüstü programına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Diyarbakır bugünlerde gerçekten tarihi bir yapıya, tarihi bir sempozyuma ev sahipliği yapıyor sevgili seyirciler. Diyarbakır Valiliği ve Dicle Üniversitesi işbirliğiyle Oğuzlardan Osmanlı'ya Diyarbakır konulu sempozyum bugünlerde devam ediyor. Bu bağlamda şu an stüdyomuzda Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinden ve de Tataristan'dan sayın hocalarımız, konuklarımız. Efendim hoş geldiniz. Ben kendilerini şöyle kısaca sizlere tanıtayım. Profesör Doktor Sayın Mustafa Kafalı, Ankara Üniversitesi'nden. Hoş geldiniz Sayın Hocam. Profesör Doktor Elfina Sbgatullina, Kazan Üniversitesi'nden, Tataristan'dan. Hoş geldiniz. Ve Profesör Doktor Aygün Attar Dumlupınar Üniversitesi'nden hoş geldiniz Sayın Hocam. Yardımcı Doçent Doktor Canan Parla, Anadolu Üniversitesi'nden hoş geldiniz. Ve ev sahibimiz Doçent Doktor Kenan Ziya Taş, Dicle Üniversitesi'nden hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Şöyle sohbet edeceğiz programımızda. Bu sempozyumun konusuyla ilgili neler yapıyorsunuz? Bu sempozyumda neler anlatıyorsunuz? Sempozyumun konusu Oğuzlardan Osmanlı'ya Diyarbakır.
Evet.
Öyle mi Sayın Hocam?
Evet. O zaman ev sahibi olarak belki işin teknik hazırlığı ve bilimsel hazırlığının ekipten içinden birisi olarak ilk söz bana düşüyor. Bu kısaca birkaç kelimeyle şunu ifade edeyim.
Hı hı.
Sempozyumun adı Birinci Uluslararası Oğuzlardan Osmanlı'ya Diyarbakır. Niye Oğuzlardan Osmanlı'ya? Oğuz ne demek? Ve bu Oğuzlardan Osmanlı'ya zaman dilimi neyi ifade ediyor?
Hı hı.
Ben onun muhtevasını hocalarıma konuşmanın seyrinde çıkacak.
Tamam.
Ben onlara bırakıyorum. Yalnız katılımın şekliyle ilgili, sempozyumun şekliyle ilgili bir iki kısa açıklama yapayım sadece. Sempozyum çok geniş katılımlı, uluslararası bir sempozyum, adından anlaşılıyor zaten.
Hı hı hı.
Özellikle Tataristan'dan, Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan çok sayıda, İran'dan çok sayıda Türkiye, Türkoloji üzerine uzmanlaşmış bilim adamlarımız iştirak ediyorlar. Ve Diyarbakır merkezli çalışmalarını burada tebliğ konusu olarak bizlere aktaracaklar. Uluslararası olmak itibariyle yurt dışından gelenler 26 tane, Geriye toplam 90 kişi civarındaki geriye kalanlar da Türkiye'nin çok değişik üniversitelerinden, yani Van'dan tutun Muğla'ya kadar, İstanbul'dan keza Erzurum'a kadar, Trabzon'a kadar Türkiye'nin dört bir köşesinden hocalarımız kırmadılar, davetlerimizi kabul ettiler, lütfettiler, buraya teşrif ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Kendileri bu konuda ne söyleyecek? Biz daha ziyade onları dinleyeceğiz.
Evet.
Biz ev sahibi olarak onları burada ağırlamaktan sadece mutluluk duyuyoruz.
Bizim işimiz bunu organize etmek diyorsunuz.
Evet.
Hocalarımız zaten branş itibariyle de çok çeşitli branşlarda. Mesela Sayın Mustafa Kafalı. Hocam siz branşınız tarih, tarihçisiniz.
Tarihçi efendim, tarih.
Elfina Hanım edebiyatçısınız.
Evet.
Ama edebiyatın tarih yönüyle daha çok ilgileniyorsunuz.
Evet, eski edebiyatı da.
Aygün Hanım tarihçisiniz. Gerçi Aygün Hanım kendisi Azeri asıllı, Azeri kökenli olmakla birlikte Türkiye'ye yerleşmiş. Artık Türkiye'de kariyer yapan bir hocamız. Canan Hanım yine mimar sanat tarihçisi. Sayın Hocam siz de zaten tarihçisiniz.
Evet.
Böyle bir şey organize ettiniz.
Evet.
Bu sempozyumun içeriği nedir efendim? Neler yapılacak sempozyumda, neler konuşulacak, neler anlatılacak?
Girerken söylediğim gibi Oğuz nedir? Niye Oğuzlardan Osmanlı'ya bir zaman dilimini ifade eder?
Hı hı.
Ben burada hocama bırakmak istiyorum.
Peki Oğuz nedir diyelim? Oğuz nedir diyelim hocam?
Efendim onu şöyle anlatayım. 1071'de Malazgirt Muharebesi ile Anadolu'ya giren ecdadımız, atalarımız, onlar Oğuzlar olarak biliniyor. Diğer bir adı daha vardır bunun, Türkmenler denir. Türkmen ve Oğuz bütün İslam kaynaklarında, devrin kaynaklarında yaygın ve beraber kullanılan bir tabir. Daha sonra Oğuz yerine Türkmen tabiri daha yaygınlaşmış. Oğuz dendiği zaman yalnız Anadolu Türklüğü değil, Azerbaycan'da, ondan sonra Türkmenistan'da, İran içerilerinde, Irak'ın kuzeyinde, Suriye'de, Balkanlardaki Türkler umumen Oğuz grubudur. Ve bu Oğuz grubu yaygın olarak da Türkmen lakabıyla bilinirler.
Hı hı.
Yani onların Anadolu'ya girişinden itibaren sempozyumun mevzunu teşkil eden, daha sonra da yapılacak bu. İkinci ve üçüncü mesela Akkoyunlulardan Cumhuriyet'e, ki Osmanlı devresini tamamen alacak. Bir de Cumhuriyet'te Diyarbakır şeklinde bir üçüncü sempozyum daha önümüzdeki yıllarda. Şimdi bu bizim bu yıl Kongremizin, toplantımızın mevzuu Akkoyunların sonuna kadar. Osmanlı'ya girmiyoruz.
Osmanlı'ya girmeden.
Osmanlı'ya girmiyoruz. Akkoyunların sonuna kadar olan dönem üzerinde tebliğler sunuluyor. Çünkü hepsini alacak olursanız bu günlerce sürecek bir kongre olur.
Mutlaka.
O da kongre olmaktan çıkar. Bu kabil ilmi toplantılarda bunlar kesilerek devamlılık şeklinde ayarlanır, birbirine takip eden senelerde yapılır ve böylelikle bütünlük sağlanır.
Hı hı.
Aynı zamanda ilginin devamı da temin edilmiş olur. Mesela bu.
Evet, evet. Peki bu tarihi sürece baktığımız zaman Diyarbakır neler yaşamış bu süreçte? Gerçi oldukça genel bir soru oldu ama.
Efendim şimdi onu şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı 1071 Malazgirt'ten Akkoyunlu'nun sonuna kadar dendiği zaman 1500'lü yılların başlarına kadar geliyor. Bu takriben 430 yıllık bir dönem olur. 430 yıllık dönemde bu bölge yapısı içinde Diyarbakır'ın hüviyeti nedir?
Hı hı.
Geçmiş günde neydi? Zaman içinde ne zaman daha önem kazandı? Ne zaman önem kaybetti? Çünkü tarihte hadiseler birbirini kovalar. Bazen çok ters hadiseler de cereyan eder. Bazen çok büyük değer kazanır. Bazen de harap olur gider. Tarihte bunlar görülmüştür. O ölçülerde bakıldığı zaman Diyarbakır'ın bu tarihi seyir içindeki yerini aksettirmeye çalışıyoruz.
Peki tabii bu süreç içinde edebiyatta, mimaride çok çeşitli süreçler geçirmiştir. Mesela siz daha çok o dönem edebiyatla Türk edebiyatı arasındaki ilişkiyi inceliyorsunuz ve onu anlatıyorsunuz, değil mi efendim?
Efendim ilk önce ben Kazan Tatarlarından Türkiye'de yaşayan bizim soydaşlarımıza, milletdeşlerimize, herkese selam söylemek istiyorum. Ve de beni buraya davet eden sempozyum sahiplerimize çok teşekkür ediyorum. Yarın sunacak tebliğimin konusu da Kazan Tatarlarının yolundaki Diyarbakır. Yani bizim Kazan Tatarları Kıpçak Bulgar Türklerindendir. Ve de bu taraflara nasıl gittiler, nasıl bu taraflara geldiler, onu biraz aktarmak amacıyla da geldim. Yani yeni bilgiler götürerek değil, buradan yeni bilgiler oraya taşımak amacıyla da geldim. Çünkü Tatarların haca gittiği yolu bu üzerinden geçiyor. Astırhan, yani Hacı Tarhan, Dağıstan ve de Diyarbakır tarafına gelip de Diyarbakır'da biraz duraklayıp, burada dinlenip ve de sohbetlere girerek yollarını devam eden bizim Tatar hacılarını burada hangi bir izleri var mı? Onu araştırmak amacıyla geldim. Ve de bizim Tatarların belli bir yazarı var. Taceddin Yalçıgul. Taceddin Yalçıgul Diyarbakır'da büyüyen bir insandır. Yani onun babası haca giderken
Yerleşmiş mi buraya?
oğlunu buraya getirmiş ve de burada bırakıp, hocaya bırakıp da kendisi haca gitmiş ve de uzun süre onlar görüşmemişler. Taceddin Yalçıgul'un bir şeylerde kaynaklarda 4, başka bir kaynaklarda 14 senesi burada geçmiştir. Ne yapmış o, kim onun hocası olmuş, nerede tahsil görmüş, bunları da araştırmak amacıyla buraya geldim. Tabii Kazan Tatarların ve Türk edebiyatı üzerinde bağlantıları çoktur. O bağlantılar içerisinde Diyarbakır şehri, Diyarbakır vilayeti ne yer tutuyor, bunu da bilmek istiyorum.
Peki araştırmalarınızın sonucunu alabildiniz mi? Yani bir ipucu bulabildiniz mi?
Şimdi ben giderek bu şeylerde, konuşmalarda kendime belli materyal toplayabildim de ama yarın da istiyorum ve de bu tarafları gezmek, görmek de istiyorum. Mesela tekkeler, zaviyeler olmuş. Onların bazıları da Tatar tekkesi, Özbek konuğu, Tatar evi gibi adlar da almış. Onları tarihçilerden öğrenip de biraz belge toplamak isterim.
Anladım. Bir de mimariden bahsedeceğiz. Diyarbakır'ın mimarisi bu süreçte hocam nasıl etkilenmiş?
Ben de
Yaklaşık 400-430 yıllık bir süreç değil mi?
bayağı büyük bir süreç.
Hı hı.
Ben de konuşmama başlamadan önce valiliğe ve bu sempozyumu düzenleyen Dicle Üniversitesi'nden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Diyarbakır halkına çok selam ediyorum. Çok güzel bir şehir. Süreç uzun. Çalışmamın asıl amacı buraya işte Oğuzlarla neler geldi, Türk döneminde ne tür mimari yapılar Diyarbakır'da oluşmaya başladı, bunu bulmaktı. Fakat öyle yoğun bir tarih var ki ayıklayabilmek için, neyin nereden geldiğini, neyin getirildiğini ortaya koyabilmek için ta geriye Bizans'a, ondan da geriye kadar gitmek icap etti. Sonuçta şöyle bir şey ortaya çıktı. Burası tabii Mezopotamya, Yukarı Mezopotamya'nın önemli şehirlerinden birisi, surla çevrili.
Hı hı.
Ve surlar uzun zaman içerisinde oluşuyorlar. Her gelen imparator ya da hükümet ya da işte el değiştirdiği zaman ilk önce surların onarımıyla işe başlıyor. Hatta bozulan yerleri tamir ediyorlar.
Önce duvarlar, zaman içinde burçlar takviye ediliyor ve surlarda da bir sürü kitabe var. O süreç içerisinde baktığınız zaman işte bu burcu şu kişiler yapmış demeniz bazen çok yanlış oluyor. Çünkü onlar tarihe baktığınız zaman hep bir savaşın arkasından o burçların onarıldığını, elden geçirildiğini görüyorsunuz ve kitabeler öyle denk geliyor. Her kitabenin gerisinde bir savaş var. Ben çalışmalarımda bunu buldum. Bir savaş, bir tahribat, arkasından bir onarım ve bir kitap. Onun yerinde bir sur varmış zaten. Ama o tabii sur da zaman içerisinde değişmiş, büyümüş, bir sürü şekil değiştirmiş.
Hı hı hı.
Şimdi Türklere bakacak olursak tabii konu uzun. İnanoğullarıyla birlikte buraya işte Ulu Cami'nin olduğu yerde yoğun bir faaliyet yaşanıyor. Orası düzenleniyor. Batı kanadı düzenleniyor, revaklar düzenleniyor ve ilk Şafiiler Camii'nin İnanoğulları döneminde yapıldığını tahmin ediyoruz. Kitabeler onu söylüyor. Ve burçlar, her devirde burçlar. Daha sonra Akkoyunluları, Artukluları belki söyleyebilirim. Onlarla birlikte şehre medrese giriyor. İlk defa medrese giriyor. O tarihe kadar medrese yok.
Artuklularla birlikte.
Artuklularla birlikte medrese giriyor. Yalnız bir Suriye Selçukluları, Büyük Selçukluların kolu olarak bir ara burada hükümran oluyorlar. Suriye Selçuklularına bağlanan bir medresemiz var Artuklulardan önce tarihi yayınlarda, tarihi kaynaklarda. Fakat o günümüze gelmemiş. Onu salnamelerde ve diğer yayınlardan öğreniyoruz. Onun için günümüze gelen yegane medreselere Artuklulara bağlayabiliyoruz. Fakat günümüze gelmemiş bir Suriye Selçuklularına bağlanan Şücaettin Medresesi, işte çeşmesi, türbesi diye bir külliye yapısı var. Artuklularla beraber çevrede köprü yapımı başlıyor. Ticari yollar kontrol altına alınıyor. Deve Geçidi Köprüsü önemli oluyor. Ve
O köprü yine Artuklular döneminden kalan bir köprü.
evet, Artukluların yaptığı bir köprü ama daha evvel Abbasi döneminde yapılmış Dicle Köprüsü var. O köprüyü Mervanoğulları onarıyor. Yani kitabelere baktığınız zaman bazen şu diyorsunuz ama köprünün daha geriye gittiğini görüyorsunuz. Çok çok zengin bir tarih. Yani kaybolmamak mümkün değil. Ben de ayıklaya ayıklaya bir şeyler buldum.
Artuklularla birlikte daha öncesini takip edemiyoruz. İnaloğulları ile başlıyor halı, pamuk üretimi ve pamuk depolanıyor şehirde. Ama tabii depo yapılıyor mu yapılmıyor mu onu bilemiyoruz mimari açıdan. Fakat burçları kullanıyorlar pamuk deposu olarak. Artuklularda da bu devam ediyor. Artuklular bir şey daha getiriyorlar. Halı atölyesi kuruyorlar ilk defa. Ve o şekilde şehrin ticaretine bir katkıları oluyor.
Hangi yıllardan bahsediyoruz hocam?
1213. yüzyılın başlarından bahsediyoruz Artuklular için. İnanoğulları için de 1100'lü tarihler, yani 12. yüzyıldan bahsediyoruz.
Yani Osmanlı'dan hemen öncesi.
Önce, bayağı önce. Yani ondan sonra epeyce de el değiştiriyor. Ve şehire ilk başta İnanoğulları'nın da Artukluların da şehir merkezine yerleştiklerini ve yapıları şehir merkezinde kurduklarını görüyoruz. Çünkü eski bir şehir var. Ve bir de Artukluların saray kurduğunu görüyoruz İçkale'de. Ama İçkale'de saray kuran sadece Artuklular değil, bir Mervaniler döneminde de bir saray kurulduğunu biliyoruz. Sasanilerden bir saray kalmış, varmış ama günümüze gelmemiş. Artuklu Sarayı'nı kazılarla bulduk ama o da şimdi ortada yok, kayboldu. Elimize bir şey geçmedi, böyle bir durum. Osmanlılar da sonra yapıyorlar. Şimdi şehrin İçkale'de.
Yer olarak nerede?
Saraylar genellikle İçkale'de yapılıyor. Çünkü orası ekstra savunmalı, ekstra sur duvarları içerisinde.
Hı hı. Yani bütün saraylar aynı yerde mi inşa edilmiş? Daha doğrusu her gelen restore mi etmiş yoksa?
Hayır, şimdi Mervanoğulları'nın yaptığının Dicle'ye bakan burç üzerinde olduğunu ve onun altından bir kapıyla Dicle'ye inildiği söyleniyor.
Hı hı.
Yayınlarda böyle ama günümüze gelmemiş. Artukoğulları o Höyük Tepe'nin orada bir saray yapıyorlar.
Hı hı.
Etrafını kuleyle çeviriyorlar. Osmanlılar biraz daha geride bir saray yapıyor. Bizans sarayını veya Roma sarayını bilmiyoruz, kalmamış ama onun da İçkale'de olması lazım. Yalnız Bizans dönemi bir ara Araplar almadan önce şehirde Meryem adında bir hanım yöneticilik yapıyormuş. Çok da ilginç bir tarihi var. Onun sarayının Ulu Cami yakınında olduğu söyleniyor. O Ulu Cami'nin yerinde bulunan bir kilise Ulu Cami'ye çevrildi şeklinde yayınlarda geçiyor bu ama o kilisenin belki de saray olabileceği üstünde duruluyor. Karışık, biraz karışık.
Hı.
Böyle Akkoyunlularla birlikte iş değişiyor. Çünkü Belki biraz evvel hocam dedi kaçırdım, belki de gün içerisinde konuşuldu. Akkoyunlular ilk defa burayı bir merkez yapıyorlar. Ama tarihte Diyarbakır'ın ilk kez merkez oluşu Akkoyunlularla değil, milattan önce 9. yüzyılda bir Zamani kabilesi de burayı merkez yapıyor. O höyük küçük yerde. Aradan bakın 9. yüzyıl nerede milattan önce, Akkoyunlular nerede? O kadar zaman sonra ilk defa tekrar Akkoyunlular merkez yapıyor. İşte o aradaki süreçte el değiştirdikçe mimari de sallanıyor. Gidiyor, geliyor, yıkımlar, yeni bir şeyler.
Hı hı hı.
Ama Akkoyunlularla birlikte yeni bir imar başlıyor ve tekkeleri, zaviyeleri şehre getiren Akkoyunlular. Ondan önce tekke, zaviye türü yapı yok Diyarbakır'da. Medrese var ama tekke, zaviye yok. Böyle özetleyebilirim. Yollar girifleşiyor Akkoyunlularla şehir olarak. Tabi taşınız var, Diyarbakır'ın siyah ünlü taşı ve beyaz diğer taşla birlikte karışık olarak kullanımı.
Evet. Evet.
Hakikaten dünyada da güzel bir örnek. Belki yok o tür örnekler. Pisa'da filan İtalya'da ufak tefek örneklerini buluyoruz.
Hı hı.
O açıdan çok ilginç bir şehir. Benim zaten ilgimi çekiyordu. Bu vesileyle tekrarlamış oldum.
<laughs> Evet. Gelen taşları, siyah taşları, beyaz taşları harmanlayıp kullanıyor diyorsunuz.
Kullanıyorlar ve çok da zevkli, kendine özgü estetiği olan sağlam yapılar üretilmiş.
Hı hı.
Her türlü ilgiyi hak ediyor, her türlü özeni hak ediyor, korumayı hak ediyor. Bambaşka bir şehir olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Aygün Hanım, siz neler anlatıyorsunuz sempozyumda?
Ben her şeyden önce sevgili Diyarbakırlılara iyi akşamlar diliyorum. Diyarbakır'dan çok sayıda öğrencim var. Biliyorsunuz Dumlupınar Üniversitesi Tarih Bölüm Başkanıyım ben.
Hı hı.
Öğrencilerimin sevgilerini, selamlarını da iletmeyi bir borç biliyorum kendime. Diyarbakır'da oluşumuzdan dolayı çok mutluyuz hepimiz. Tabii bu işte çok büyük emeği olan arkadaşım Doçent Doktor Kenan Ziya Taş hocamıza teşekkürlerimi bildirmek istiyorum.
İltifat buyuruyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Diyarbakır Valiliğini kutlamak istiyorum. Çünkü son derece önemli bir olay. Çok önemli tarihi açıdan da, şehrin tanıtımı açısından da son derece önemli bir sempozyum. Sayın Kenan hocamızın da söylediği gibi bu uluslararası bir sempozyum. Yurt dışından 30'a yakın bilim adamının katıldığı bir sempozyum. Yurt içinden, Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinden çeşitli hocaları bir araya toplayabilen bir sempozyum. Büyük bir başarı. Her şeyden önce ben Türkiye'de çünkü hocam da takdir edecekler, böyle sempozyumlar yapmak son derece zordur, Son derece zordur ve çok başarılı, bugün en güzel şekilde buna tanık olduk, iştirak ettik.
Zor bir Değil mi?
Çok başarılı bir organizasyon. Bir bu açıdan değerlendirmek istiyorum ben. Bir de diğer bir açıdan tabii söz Diyarbakır olunca işler gerçekten de Diyarbakır'ın tarihi kadar zor bir konumla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü Diyarbakır jeopolitik açıdan son derece önemli bir coğrafyada yerleşiyor. Bunun için de tarih boyunca her zaman çok büyük önem arz etmiştir. Ve benim sempozyumdaki yarın bir bildiri sunacağım. Bu arada Sayın Diyarbakırlılar da sempozyuma zaten çok yakından ilgi gösteriyorlar. Daha da fazla ilgi göstermelerini de temenni ediyoruz. Çünkü bu hepimizin tarihimiz, ortaklaşa tarihe bir yolculuk.
Hı hı.
Yarınki bildirimde ben Diyarbakır'ı daha farklı bir açıdan değerlendirmeye gayret edeceğim nacizane bir şekilde. Orta Çağ özellikle tarihinde Diyarbakır'ın bir diplomasi merkezi olarak yeri ve önemi üzerinde durmaya gayret edeceğim. Bu arada Diyarbakır'da təbii hər bir tarihçi üçün, tarihçilər üçün ən zor olan konum o bölgənin etnik yapısıdır. Diyarbakır çeşitli kültürlerin yaşandığı, hər bir kültürün iz bıraktığı, hala da değişik kültürlerin bir arada çok güzel bir şekilde yaşatılmaya gayret edildiği bir yerdir.
Hı hı.
Diyarbakır, Bəkrin diyarı, Amid kültürü veya günümüz deyimiyle ifade edecek olursak, yenə də Diyarbakır şəhəri deyək, mən şəhri Diyarbakır deyəcəkdim. Günümüzde de canlı bir tarihtir. Her şeyden önce ben çok fazla konuyu uzatmadan, çünkü bizde akademisyenler arasında böyle bir gelenek var. Hala da usta-çırak ilişkisinin yaşandığı zannedersem ki tek kurumdur akademik camiye. Hocanın, ustadın olduğu yerde bizler <laughs> çömeziz, çok fazla konuşmayız.
Estağfurullah.
Hocam gayet güzel bir şekilde gereken her şeyi ifade ettiler. Ben sadece şunu söylemek istiyorum ki gerçekten de büyük bir başarıdır. Tekrar tekrar kutlamak istiyorum ben organizasyonu teşkil eden herkes, emeği geçen herkese, Diyarbakır Valiliğine teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Çünkü takdir edersiniz ki Diyarbakır uzakta bir ilimiz, sevdiğimiz bir ilimiz, uzak ama çok yakın olan bir elimiz. Siz beni təqdim edərkən də Azəri Türkü olduğumu da belirttiniz.
Evet, evet.
Türkülərimizlə, şarkılarımızla, günlük yaşayışımızla, hətta şöyle söyleyeyim, mutfaq kültürümüzlə belə bana çok yakın olan, birebir yakın olan eski bir Türkmen başkəndi, hazırda çok sevdiğimiz insanlarımızın iç içe bir arada kardeşçe yaşadığı bir il.
Şehrin sokaklarında da ben bunu fark ettim. Burada o eski güzelliklerin aynı sevgi, aynı coşku, aynı birlik ve beraberlik içerisinde yaşanmasını arzu ediyorum. Diyarbakır tarihi şanına yakışır bir şekilde isterim ki hep böyle güzellikler için Diyarbakır'a gelelim. Diyarbakır bu tür olaylar için incelensin, irdelensin. Diyarbakır adını hak etmediği hiçbir olayda ifade edilmesine, şekillenmesine Diyarbakırlılar izin vermesin. Ben tekrar tekrar ayrıca da böyle bir fırsatı bize sunduğunuz için size de teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Sevgili Diyarbakırlılara sevgilerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Teşekkürlerimi bildiriyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Ne kadar hoş, ne kadar akıcı konuşuyorsunuz. <laughs> Ben Sayın Hocam'ı sanki biraz sıkılmış gibi görüyorum.
Yok estağfurullah efendim, <laughs> estağfurullah. Ben sohbetleri dinliyorum.
Evet.
O değerlendirmeler güzel değerlendirmeler.
Sayın Hocam, ben sizlere birer çay ikram edeyim. Bu arada izleyicilerimiz kısa bir reklam izlesinler.
Oldu efendim.
Programın ikinci bölümünde sizden biraz feyz alalım istiyoruz. Sizden biraz Diyarbakır'ın tarihi süreçte neler yaşamış, neler görmüş, onu bize biraz anlatmanızı rica ediyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Evet. Oldu efendim, oldu.
Kısa bir reklam arasından sonra yeniden birlikte olacağız sevgili seyirciler.